Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Harput'tayız. Şöyle bir iki dur. Evet. Harput'tayız. Ee, geziyoruz. Bu arada ee, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ee, öyle size e, bir güzel şeyler göstereceğim. Manzaralar göstereceğim. Ee, şöyle bir yerdeyiz. Böyle. Güzel yani. Ee, Harput Elazığ'ın Harput yeri gezmelik. Şöyle bir yer. Görüyorsunuz. Şöyle. Ee, gezelim bakalım. Manzara süper. Söyleyeyim. İnanılmaz bir şey. Muhtemelen bu videoyu da kanalıma yüklerim. Gezelim bakalım. Şöyle bir yerdeyiz. Gidiyoruz. Buraya gelmek isteyenler
Tavsiye ederim.
tavsiye ederim aynen. Çok güzel bir yer. Öyle bakın. Şöyle burada da Türk bayrağımız var. Türk bayraklarımız. İnanılmaz çok güzel bir yer. Tavsiye ederim gerçekten. Oyun parkları olsun, sonra da gezmelik yerler olsun, tarihi yerler olsun. Gerçekten Harput çok güzel. Şöyle bir şeyden iniyoruz. Şimdi e, mangal e, şeye mangal yerine gidiyoruz. Orada oturduk. Doğum günümü kutladık. Bugün benim doğum günümdü. Aslında yedi Haziran'da doğum günümdü de bugüne nasip oldu. Dediğim gibi kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Size e, bu videoyu buraları göstermek istedim.